Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi sizlerle Brawl Stars Brawl Stars'ı biraz oynamadık yani bir haftadır. Şimdi Brawl Stars'a geçelim. Ee, Colette çıktı bu arada iki gün önce yine. Böyle bir tane yeni bir map. Şimdi onu kasacağız. Ama ilk önce şöyle bir karakterimizi alalım. Size de bu karakter. Bak, Dynamite'da eğer aksesuarınız varsa dondurma, onu alabilirsiniz. Benim yan hesapta vardı ama burada yok herhalde. Yan hesapta da yoktu bende. Bakın burada Edgar alalım. Benim yan hesap. Şöyle maça bir girelim. Şimdi ee, evet başladık. Ben hiç vuramadım ki ya, kastı. Oha lan. Bir de Bellboy Mike almış ya. Güzel oynayamıyor. Mike öldür onu, Mike öldür, Allah belanı ya. Bok gibi oynuyorlar oğlum bunlar. Tamam, birini öldürdüm. Şuna bir uçayım ben ya. Bu çok kaşındı. Evet, şu an yenemiyoruz ya. Ya oğlum ya, vuramadım. Vuramadım ya. Lan bu ne, bu ne? Ben video değil de çok kupa, güzel kupa kasıyordum burada ya. Ulti basacak. Hepiniz malsınız ya. Bize hep mallar mı düşüyor ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Mermim de olmadı. Al sana. Bak diğer şerefsizler saklanıyor zaten, biliyorum. Bir de Penny de mal. Penny de mal. Nerede bu? Burada öne geçince kaçman kaçman gerekiyor. Biz öne geçemedik ki. Ya böyle mallar oynarsak olacak o. Abi mal mısın? Gerizekalı mısın ya? Ya bu kadar salak olunmaz ya. Böyle mal, random girersek böyle gerizekalılarla oynarız işte. Olmadı. Evet. Ben nasıl yapalım? Çift hesaplaşma mı? Yok. Evet. Yok. Tek, tek hesaplaşmaya girelim o zaman. Öyle. Penny'yi alalım.
Evet, Penny ile girelim maça. Ben genellikle hiç sinirlenmem ya. Tableti kırasım geldi yemin ederim ya. Ben mal gibi oynuyorlar. Ananı. Domuz birincisi kara almış. Bu güzel oynayabilir bilmiyorum. Aha bak bana doğru rushlıyor bak. Yok, bilgiden korkmuş. Ben birinci vuruş yerim ama ikinci vuruş yiyecek kadar salak değilim bu arada. Aha bana geldi robot. Beni kurtar domuz birincisi. Bu arada arkadan bu robotun arkasından biri gelirse çok yapmış olur. Arkadan para çıkıp sonra sen direkt öldürürüm. Yardım edin. Anana bul ya. Bul ya. Aha bir kere vurdum. Lan hayır hayır ya, durdu. Durdu şerefsiz. Hadi çık geç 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 geç. Robot az can azalsın lan orada. Aha azaldı. Nokta robotu ben böyle öldürürüm ha valla. İnşallah kendi bana salak gibi ha. Ha bak ananı. Tüh orada kaldı şeyler. Nasıl gideceğim ben oraya? Benim kadar salak biri yok ya. Ne öldü. Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan. Rosa bizi öldürecek zaten. Biz malız ya. Oh geçtim. Rosa keşke oradan gelseydim. Rosa'nın peşine gitti. Tamam oldu. Rosa'yı kıstıracağım şimdi. Hayır ya. Rosa bok gibi oynuyor aslında ya ya. Evet sekiz kupa aldık. Çok güzel oldu. Şöyle şey elli sekiz elli dokuzda ne var? Savaş varmış. Görevler var mı hiç? Görev yok. Yani altmış sekiz maç kazandı. Yaparım ben. Dördüncü olsak bile sayılıyor. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü olsak bile kazanmış sayılıyoruz görevde. C P'ni ile ben tekrar gireyim. Evet. Arka plandan şarkı açacaktım ama arkadaşlar telif yiyoruz şu an. Telif yediğimiz için açmıyorum. Geç geç kar oraya gir. Ya of ya, para parayla öldürecektim onu. Lan yürü git ya. Zaten oynaya oynadığın yok. Ya bu mu yani, bu mu? Ha, öldürdün beni. Şu an çok mu güzel oynuyorsun? Bak sen de öldün. Eksi aldık. Bu yana hesabımı. Neyle oynayayım? Neyle oynayayım? Kodla oynayayım burada.
Evet, şimdi başlıyor. Evet, kutu ben alacağım ya. Kutu nerede? Gel buraya. İki vuruşta alacağım seni şimdi, bak bak iyi bak. Ya bir yürü git ya. Bir yürü git ya. Ya mal ya. O Crow'un küfür etmeyeceğim şimdi, telif yiyecek sonra. Evet, yedi dakika oldu. Şimdi ortaya gidelim bence ya. Ortada kutular alsam yes, tamam. Hadi oğlum, ikiniz de aynı anda bölseniz var ya öyle bilirim ki anasını. Lan ben de öldüm lan, ben de öldüm ya. Ben de öldüm ya. Ne yapsam, ne oynasak? Colt almayayım ya bu sefer. Şarkı açarsak telif yiyecek arkadaşlar. Videomuzu açmıyorum. Eee Jarjit'le mi oynasam yok ya. Barley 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 yok, Dynamike. Dynamike çok güzel Barley'den. Barley oynayayım. Barley oynadım. Barley aldık. Ne Barley diyorum ya ama. Barley. Aa. Ya tüh, zıplama gücü yoktu bende ya. Başlarım ama böyle iş ya. Ya ben nasıl Jessie'yi öldüreyim ki ya? Mal gibi oynuyor zaten Jessie. Dynamike'la nasıl öldüreyim ben onu? Evet, ben tekrardan Dynamike'la değil bu sefer Jessie ile gireceğim. Evet, girdik. Kim o kim? Colt gel. Bak salak gibi oynuyor bu. Lan beni öldürdü anasını, salak gibi oynuyor diyoruz adama da. Ya Barley'leri hiç sevmiyorum ya. Bak öldürdü beni ya. Ya şey abi bok gibi oynuyor, beni öldürüyor ya. O mal gibi oynuyor bak, gelsin bak. Ha Çeliyorum gelsin işte bakayım Barley. Şimdi gelsin bak bakayım yaşayabiliyor mu?
Shelly ultili Shelly'den korkar mısınız? Hayır. Ve ben aniden orada yemeğe ultimi çak. Pu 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 pu. Lan beş can kurtuldu. Oha. beş canla kurtuldu ya. Tüh. Olsun. Pu pu pu. Pu pu. Pu. Pu pu pu. Pu pu pu. Pu pu pu. Tamam bir dur ağzına ya. Pu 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 pu. Tükürüyorum. Pu. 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 Lan lan lan. Oha lan, oha oha oha. Lan seni var ya ben. Oğlum ben ecelinim senin. Eceli. Gel bakayım robotçuk. Bu bu bu. Gir gir al sana. Al al al. Al al al. Yine ortaya gidelim. Arkadaşlar ya bu videoyu burada bitiriyorum ben. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.